Merhaba arkadaşlar. Bugün 18. yüzyıl tezkirelerine devam ediyoruz. Dün 17. yüzyıl tezkirelerini işlemiştik. Bugün de 18. yüzyıl tezkirelerini işleyip yarın 19. yüzyıl tezkirelerini tamamladıktan sonra bir gazel şerhi yapacağız. Daha sonra divan şiiri sözlüğü yapacağız ve haftanın soruları, tezkireler hakkında çıkabilecek soruları sizlerle beraber paylaşacağız. Ve bu haftayı bu şekilde bitirmiş olacağız. Sonra 3. hafta edebi sanatlar konusuna geçiş yapacağız. Evet, 18. yüzyıl tezkireleri, bu dönemin genel özelliklerini şöyle bir söyleyelim. 16. yüzyıl tezkirelerine bir özenme var. 17. yüzyılın antoloji niteliğindeki tezkireleri yerine yine 16. yüzyıldaki gibi şair biyografilerinin detaylı bir şekilde verildiği, şiir örneklerinin bol olduğu, şairin yeteneğine, kalitesine, şöhretine göre biyografinin uzayıp ya da kısaldığı bir tezkire türü tekrar ortaya çıkıyor. Ve 17. yüzyıldaki antoloji niteliğindeki tezkireler bu dönemde azalmaya başlıyor. 19. yüzyılda ise yine 16. yüzyılın devamı şeklinde tezkireler ortaya çıkacak. Ve artık tüm şairleri almak yerine tezkire sahipleri belirli bir gruba ait tezkire yazmaya da başlayacaklar. Böylece içerisinde bulundukları tarikat olur, meslek olur, bu gibi grupları bize açıklayan tezkireler ortaya çıkacak. Hatta belirli bölgeye özgü şairlerin, örneğin Girit şairlerinin, Bosna şairlerinin olduğu tezkirelerde, bölgesel tezkirelerde 19. yüzyılda ortaya çıkacak. Bugün 18. yüzyılın önemli tezkirelerine geçiş yapacağız. Bu dönemde yazılan en ilk tezkiremiz Mucib'in Tezkire-i Şuara'dır. Şimdi Tezkire-i Şuara'nın böyle çok önemli bir özelliği yok. Yine görüldüğü üzere, örnek metinde görüldüğü üzere bir iki cümleyle şair anlatılmış, bir beyit örnek verilmiş, sonra biyografi bitirilmiş. Yani şairler hakkında herhangi bir eleştiri yok. Eleştiri varsa bunlar da yüzeysel, övgüye yönelik oluyor, bazen de kötülemeye yönelik oluyor. Fakat bazı şairlerimiz var. Esat, Bahşi Efendi, Hıbri, Devri, Debi, Rezmi, Selami, Şuai, İdi, İlmi ve Alimi mahlaslı şairler burada yer alıyor.
Yani buradaki en önemli özelliğimiz bizim diğer tezkirelerde bulamadığımız birkaç şairin yer almasıdır. Bu yine Mucib'in Tezkire-i Şuarası bir önceki dönemin tezkire örneklerine benziyor. Fakat hacim olarak diğerlerinden daha düşük. Bu dönemin önemli bir tezkiresi Safai Tezkiresi'dir. Safai Tezkiresi artık 16. yüzyıl tezkiresi gibi yazılıyor. O yüzden Latifi, Aşık Çelebi ve Hasan Çelebi'yi örnek alıyor. Safai, Latifi, Aşık Çelebi ve Hasan Çelebi'yi örnek alıyor tezkiresinde. Tezkiresinin adı biraz uzundur. Nuhbetül Asar min Fevaidil Eş'ar. Şimdi bu Safai şairleri anlatırken süslü bir dil kullanıyor. Özellikle böyle yüksek derecede olan şairleri anlatırken bayağı bir sanatını konuşturmaya çalışıyor. Aynı zamanda Rıza tezkiresine de bir zeyildir. Zeyil demek ekleme demek. Yapılan bir esere eklemek istediklerimiz varsa, evet o eserimizde bir ana kaynak ise, yani biz ana kaynağımıza dokunmuyoruz ama buna da şu şairleri eklesek olur dediğimiz esere zeyl adı veriliyor. Lale Devri hakkında önemli bilgiler bize sunuyor. Özellikle 18. yüzyılda Lale Devri'ni anlatan tezkireler de ortaya çıkıyor. Tezkireden aldığımız örnek metine bakarsak, Esat Efendi maddesi. Namı emcetleri Mehmet Esat'tır. Yani kişiler arasında bilinen, grubu arasında bilinen ismi Mehmet Esat. Goncayı Gülü Rana'yı vücutları Gülşen'i İstanbul'dan güşade olmuştur. Gülü Rana iki renkli gül demek. Yani çok kaliteli bir gül oluyor. Kırmızı ve sarı renklere sahip gül demek Gülü Rana. Yani muhteşem vücutlarının goncası İstanbul'un gül bahçesinde açılmıştır. Bakın yani İstanbul'da doğmuştur yerine süslü bir şekilde o kaliteli gül ya da iki renkli gülün vücutlarının goncası kapalı haldeyken İstanbul'un gül bahçesinde açılmıştır diye lafı uzatıyor. Daha sonra Saadet-i Rum'a mesnet nişini çar balişi izzü temkin olup, yani Rum sadaretine gitmiş. Orada sonradan Şeyhülislam ve müfti olmuş. Zamanın yüce bir şahsiyetiymiş. Yüce bir şahsiyeti Ve Devran'ın İsmail Ebu İshak Hazretlerinin bu dahi Mahdumu Ali Güherleridir. Yani o dönemdeki önemli şahsiyetlerden biri olan İsmail Ebu İshak'ın ne olmuş? Bu neymiş? Ali Güher, yani yüksek cevherli mahdum oğluymuş. Yani bu babası da yine olgun insanlardan, yüksek mertebede insanlardandır. Ve gördüğünüz üzere melek yaratılışlı bir oğlanmış bu Esat Efendi. Ve Arabiye'nin, Arap biliminin, yani Araplara ait bilimlerde merdi meydanmış. Yani sahasında tek ve şiir ve inşa sahasında Farisi devranı, yani dönemin atı kadar hızlıymış. Faris at demek burada arkadaşlar. Ve dönemin şairi Bediül Beyanı vardır. Yani bu dönemde güzel bir şekilde ifade edilmiş şiirleri vardır. Nazmı Şekerbar, şeker saçan şiirleri, ünlü şiirleri ve tatlı sözler söyleyen papağan ve bu şekilde övmeye devam ediyor şairi. Daha sonra bize bir dörtlüğünü veriyor. Bu tek bir madde. Fakat şairimiz burada kısa olanları biraz aldık hani örnek metin açısından. Gördüğünüz üzere Safai'nin tezkiresinde, yani İstanbul'da doğmasını bile süslü bir şekilde anlatıyor. Sanatlı bir şekilde anlatıyor. Fakat bu dönemin en önemli tezkirelerinden biridir. O yüzden buna bir yıldız koymamız gerekiyor. Çünkü Safai tezkiresi 18. yüzyılın en kapsamlı tezkirelerinden biridir. Devam edelim. 3. Salim'in tezkire-i şuarası. Şimdi Salim de Safai yolunda giden bir tezkirecidir ve biyografileri olabildiğince uzun tutar. O yüzden 16. yüzyılın önemli tezkire yazarlarını örnek alıyor. Aşık Çelebi, Hasan Çelebi ve Riyazi, Kınalızade Hasan Çelebi. Bunları örnek alarak ona göre tezkire yazıyor. Fakat Safai kendisinden önce tezkire yazdığından, yani Salim'den önce Safai bir tezkire yazıyor. Ve bu duruma üzülüyor. Ve bu yüzden Bu da diyor ki o sade yazmış, yani herkes tarafından anlaşılır. Burada sanat yapmamış. Yani sanatlı bir dil kullanmamış tezkirede diye suçluyor. Kendisi daha da sanatlı bir dil kullanıyor. Yani anlam arada kayboluyor. Ve burada bizim önemli olan bir özelliğimiz bu tezkirede ilmiye ve hattatlık mesleğinde olanlara daha çok yer ayrılıyor. Neden? Salim. Çünkü bu gruptan çıkmış. Ve Şeyhi'nin Vakayı Fuzala adlı eserinden yararlanıyor. Arkadaşlar buradaki Şeyhi bizim bildiğimiz 15. yüzyıl şairi, yani Harname'nin, Hüsrev Şirin'in şairi değil. Bu başka 17. yüzyılda Şeyhi diye bir yine araştırmacı diyeyim, o dönemin araştırmacılarından ansiklopedik eserler yazan bir şeyhi var. Bunun da Vakayı Fuzala diye tezkireye benzer ama sadece şairlerin olmadığı, bilim insanlarının da olduğu, o dönemin bilim insanlarının olduğu bir biyografik eserdir. Bunu unutmayalım. Buradaki şeyhi 15. yüzyılda yaşayan şeyhi değildir. Evet, Salim de bu dönemde yine 16. yüzyıl tezkirelerinin benzeri bir tezkire hazırlıyor. Tezkire-i Şuara adıyla. Şimdi tezkireden örnek metnine baktığımızda, şimdi Rasih Bey. Rasih Bey namı nami ve ismi giramileri Ahmet'tir. Yani Ahmet deyip kesmiyor. Diyor ki şöhretli şöhreti ve ismi giramileri, yani insanlar arasında böyle ağır bir ismi olan adı Ahmet'tir. Vilayeti Anadolu'da, Anadolu ülkesinde, yani Anadolu bölgesinde Balıkesir nam kasabadan zahir-ü aşikar, yani Balıkesir'de doğmuş, orada ortaya çıkmış ve Rasih Bey demekle şöhret şihar, yani şöhreti herkese ulaşan, hanedanı marifet, yani marifet burada yetenek, yetenek sahibi bir sülaleden gelen bir merdi namdar, yani namdar şöhretli demek, mert ise insan demek. Şöhretli bir insan olup kendi hanedanında, yani kendi sülalesinde olabilir bu hanedan dediği, kendi bulunduğu grupta bir miri ali makam, yani yüce bir makama sahipmiş. Ve söz bölgesinde, liva normalde sancak demek. Ama burada sühan söz, söz sancağında dahi bir miri kelamı nazik tabiatı bir pür marifet. Görüldüğü üzere 1, 2, 3 ve 4 kelimeden oluşan tamlamaları fazlasıyla kullanıyor. Bu şekilde tamlamalar varsa ileride nesir konusunda göreceğimiz üzere süslü nesir örneği olarak sayabiliyoruz. Yani marifet dolu nazik tabiatlı sözlerin efendisi. Yani nazik, incelikli sözler söyleyenin efendisi ve Zat-ı sütude menkabet, yani övülen şahısmış bu kişi. Yani bu anlatılanlar sözleri dilden dile dolaştığı için Rasih Bey övülen bir kişi. Hoş ayende eşarı. Hoş ayende hoş gelen demek. Yani şiirleri hoş geliyor. Pesendide güftarı, yani övülesi sözleri varmış. İnsanların arasında şöhret şiar olan bu gazeli püriştihar. Yani bu birazdan bize söyleyeceği örnek gazel insanlar arasında ne yapmış? Önemli bir şiir haline gelmiş. Neymiş o şiir? Süzme çeşmin gelmesin müjgan müjgan üstüne, urma zahmı sineme peykan peykan üstüne. Tabii ki ilk beyti aldım. Gazelin tamamı vardı. Bu meşhur bir beytiymiş. Yani meşhur bir gazeliymiş Rasih'in. Ve görüldüğü üzere yine bize Safai'yi aratmıyor. Fakat Safai ile Salim bu dönemin tezkire yazarları arasında en ünlüleri. Gelelim Beli'nin Nuhbetül Asar Lizeyli Zübdetil Eşar. Şimdi artık eser isimlerinin uzun olarak konulduğunu görüyoruz. Bu da Kafzade Faizi 17. yüzyıldaki Kafzade Faizi'nin tezkiresine ek olarak yazılıyor. Zeyl. Sultan 3. Ahmet'ten başlıyor. 413 şairi de alfabetik olarak sıralıyor. Şairlerin hayatı hakkında bilgi az. Veli'nin şöyle mesela Tayyip mahlaslı şairi almış. Mevali zümresinden Osmanzade denmekle Zebanzet, yani Osmanzade demekle meşhurmuş insanlar arasında. 1136 senesinde Mısır'ın Kahire'sinde kadı iken hayattan artık emekli olmuş. Yani hayattan çekilmiş, vefat etmiş. Beyt ne diyor? Bize mimar isen ayar yıkılsın gitsin, dili viranımızı mat ise kastın yap yap. Yani ey sevgilim, bizim gönlümüzü imar etmek istersen, nerede mimar isen? Şurası mimar isen imar etmek, yıkılsın gitsin. Dili viranımızı, dili viran yıkılan gönül. Mat ise yani yenildiyse onu tekrar yap yap diye bize bunu açıklamak istiyor beyitte. Bu şekilde bir iki cümleyle şairleri anlatıyor ve ardından bir beyit bizlere sunuyor.
Ramiz'in Adabı Zürafasına geçelim. Şimdi zürafa bildiğimiz hayvan değil. Zürafa oradaki kibarlar, ince insanlar demek. Bu da Salim tezkiresine bir zeyildir. Yani ona eklemeler yapılmıştır. Şairler hakkında ayrıntılı bilgi veriyor. Ölüm tarihleri de titizlikle verilmeye çalışıyor. Bu şairlerin özellikle tezkirelerde anlatılan şairlerin ölüm tarihlerini vermek bir maharet ister. Yani çok iyi bir araştırmacı olmak gerekiyor. Ve tezkirede bulunan yanlışlar, eksiklikler dostu olan Müstakimzade Süleyman Efendi tarafından yansıtılıyor. Bizim için önemli olan Lale Devri'ni yansıtan bir tezkire olması. Bu tezkireleri bazıları o kadar da önemli değil. Hani çok fazla belirgin özellikleriyle çıkmıyor ama hangi dönemde yazıldığı ya da hani bize dönemle ilgili bir soru geldiğinde çabucak eleyelim. Mesela 16. yüzyıl tezkiresi soruyorsa 17. yüzyılı eleyelim. O yüzden önemlidir. Silahtarzade Mehmet Emin'in Tezkire-i Şuarası da yine 60 şair yer alıyor. Ve bunda bir tutarlılık yok. Bazı şairlerde gazelleri dolduruyor Silahtarzade. Bazılarındaysa bir iki şiir ya da hiç örnek vermeden diğer şaire geçiyor. Görüldüğü üzere bir şairin hayatı ve gazeli bu şekilde. Yani gazelin tamamını veriyor. Bir gazel vermiş. Hayatı Seyyid İbrahim Efendi. Zaten şurada mesleği müderris olduğu ve meşhurluğu anlatılıyor. Kör Muallim Hayati demekle şöhretli. Sene 1172 vefat tarihi ve yarın şarabı lali ki candan haber verir, bir neşvedir ki ruhu revandan haber verir diye virür redifli gazelinde örnek olarak bizlere sunuyor. Yedinci tezkiremiz Safvet'in Nuhbetül Asar min Fevaidil Eş'ar. Bu Safai tezkiresinin özeti. Tek bir özelliği bu. Safai tezkiresindeki bazı şairleri özet olarak almıştır. Esrar Dede. Şimdi bu dönemin belirgin tezkirelerinden biri de budur. Bu tezkirenin en önemli özelliği artık belirli gruplara ait tezkireciliğin Türk Edebiyatı'nda ortaya çıkmasını sağlamıştır. Ve adından da anlaşılacağı gibi Mevlevi şairlerinin yer aldığı bir tezkiredir.
Esrar Dede Şeyh Galip'in önemli bir dostudur. Ve Esrar Dede yazmış olduğu Mevlevi şairler hakkındaki notları Şeyh Galip'e gösteriyor ve Şeyh Galip de bunu bir eser haline getirmesini söylüyor. Çünkü şairlerden seçmeler hazırlıyor, işte beğendiği şairleri, Mevlevi şairlerini, şiirlerini bir deftere yazıyor. Bunlar da Şeyh Galip hani bir tezkire yapması için kendisini yüreklendiriyor. Tezkireye kaynaklık eden tezkireler ve eserler var. Bunlar Sakıp Dede'nin Sefine-i Nefise-i Mevleviye, yani Mevlevi kişilerin gemisi. Sefine gemi demek arkadaşlar. Yine bir defter türü bu, cönk gibi, fakat gemiye benzetiliyor. Şahidi Dede'nin Gülşeni Esrar, Nai Osman Dede'nin Mecmuası ve Aşık Çelebi ve Hasan Çelebi tezkireleri kaynaklık ediyor. 2 ay gibi bir sürede hazırlıyor fakat bazı beğendiği şairleri de Mevlevi olarak gösteriyor. Bunu 16. yüzyılda biri daha yapıyordu. Bu da kimdi? Latifi'ydi. Yani beğendiği şairleri Kastamonulu gösterdiği için eleştiriliyordu. Bu Mevlevi şairleri, yani özellikle 1797'ye kadar adı sanı duyulmamış Mevlevi şairlerini de içermesi bakımından önemli bir tezkiredir. Artık bu yüzyıldan sonra belirli gruplara özgü tezkirelerde yer bulmaya başlıyor. Evet, 18. yüzyıl tezkirelerimiz bu kadar. Yarın 19. yüzyıl tezkirelerini beraber işleyeceğiz. Daha sonra bir gazel şerhi ve divan şiiri sözlüğü haftanın sorularıyla bu haftayı da bitirmiş olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.